Merhabalar sevgili boğa ve yükselen burcu boğa olanlar. yirmi iki yirmi sekiz Mart haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Evet, bu hafta boyunca hem Güneş hem Ay Koç burcunda sizin on ikinci ev alanınızda ilerleyecek. Genel olarak hafta boyunca biraz daha ilişkiler, sakinlik, ilişkilerle ilgili bazı konuları düşünmek, karar vermek modunda olabilirsiniz. Haftanın ilk iki günü, pazartesi ve salı günü Ay Yengeç burcunda seyrediyor olacak. Üçüncü evinizden geçerken Ay, yakın çevre ilişkilerinizi, bilinçle ilgili konular düşünmek, karar vermek, yeni bazı konulara, fikir alışverişlerine dayalı konuları açmak, paylaşmak mesela eğitimle ilgili konular. Günlük hayatınızın içerisinde trafikle olan ilişkiniz, seyahatler gibi konuları gündeminize getirebilir. Çarşamba ve Perşembe gününden itibaren Ay Aslan Burcu'na geçecek ve sizin dördüncü evinizde seyahat ediyor olacak. Tabii ki yükseleninize açı yapacak. Bu iki gün e, biraz daha evle, yaşadığınız yerle ilgili konular gündeme gelirken bazı yeni e, değişik, sürprizli böyle gelişmeler olabilir. Yine dediğim gibi ailevi konularda olabilir bu gelişmeler. İşle ilgili bir değişim söz konusu olabilir. Tabii bu alana Uranüs'ün bir açısı olduğu için yani beklenmedik ani kararlar da alabilirsiniz. Çünkü Koç burcundaki hem Güneş hem Venüs bu alanınıza olumlu açı yapıyor. Böyle düşündüğünüz, önceden düşündüğünüz fakat öyle üzerinde durmadığınız bazı yine fikirler, yeni düşünceler gündeminizde olabilir. Cuma ve cumartesi gününe geçtiğimizde Ay Başak Burcu'na geçecek. Tabii Ayın Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte beşinci ev konularınız aktif olacak. Hem e, çocuklarınız, yakın ilişkileriniz, aşk hayatı, flörtleriniz gündemde olabilir. Buranın yönetici gezegeni tabii ki Merkür hala on birinci evinizden geçtiği için muhtemelen sosyal ilişkileriniz yine gündeminizde olacak. E, flörtler, aşkla ilgili e, konularda belirsizlik yaşayan e, bir boğaysanız eğer, buraya bir e, ışık tutacak bir Venüs var ve bir Güneş var. E, bazı belirleyici sonuçlar olabilir. Hafta sonunda çünkü pazar günü e, Terazi burcunda bir dolunay yaşanacak sizin altıncı ev alanınızda. Cuma, Perşembe ve Cuma gününden itibaren bu dolunayın etkilerini e, hissetmeye başlarsınız. Çünkü Venüs'ün yönetiminde bir dolunay ve Venüs sizin de yönetici gezegeniniz olduğu için bilinçaltınızda da ani bazı kararlar alabilirsiniz. İş yaşamınızla ilgili sürpriz değişimler olabilir. E, iş değişikliği gibi e, veya fikirsel olarak da yeni bir konuya kanalize olabilirsiniz. Ama sağlığınız, günlük hayatınız ya da birlikte çalıştığınız kişilerle ilgili e, bazı somut kararlar e, gündeminizde olabilir. Sağlığınızı ilgilendiren ve özellikle bence Ee, biraz daha çalışma koşulları, kazançlarınızı ilgilendiren alanda bir karar vereceğinizi düşünüyorum sevgili boğalar. Evet, yönetici gezegeniniz Koç burcunda ve daha hızlı kararlar aldırabilir size. Bu hafta kendinize iyi bakın. Görüşmek